Herkese günaydın.
Merhabalar. Ben Samet İkinci, Dilara Şener'in kuzeniyim, abisiyim.
Bu bilgi önemli.
İstanbul'a geldiler ve ben de onları yemeğe çıkardım. Bu güzel kızlarla bu akşamın şanslı kişisi benim.
Abi. Bakırköy'deyiz arkadaşlar. Ablam abiye bakıyor arkadaşının düğünü için. Çok güzel oldu abla.
Saçlarımı da galiba biraz fön çektireceğim Dilara. Küpe bile oldu yani düşününce.
260 lira.
Çok oldu. Şey. Çok ağır duruyor yani.
Kim arıyor? Hepsi çekiyor.
Sen yalnız video hızlandı.
Am am. Ham diyecektim, am çıktı.
Am çıktı.
Her şey tekrarlıyor. Elma çok güzel.
Afiyet olsun.
Kiloluyum galiba.
Taşıyamadı seni.
Evet arkadaşlar.
Ne arkadaşlar arkadaşlar ya.
Arkadaşlıktan çıkarıyoruz.
Sevgili takipçilerim de <laughs> 100 kişi.
Evet 100 kişi.
Evet.
Kişi değil mi?
Evet.
100'den fazla.
Burnunda ne kırmızı leke var?
Maskeden dolayı.
Aha bu kim?
Bir şey söyleyeceğim. Ne biliyor musun?
Söyle.
Burası tasta tarıyor çita adam.
Güzel mi?
Hı.
<laughs> Kısa ve öz konuşuyor bu çocuk.
Günaydın.
Günaydın. Şunu al Dilara. Çişim var.
Çok heyecanlandım. Patatese de tuz koyayım.
Layık değilsin, sen benim sevdama layık Makarnayı kaşıkla yerim ben. Çevire çevire yerim.
O tarzda gelmiyor.
Öyle mi?
Makarnası geliyor.
Sana bıraktım bilmiyorum. Zevkine güveniyorum. Aşklarım benim onlar. Ben dedim geliyorum.
Aynen öyle geldi.
Hayat böyle zor kızım. Sizi seviyorum. Minik kuşlarım benim. Prenseslerim. Aynen böyle. Şöyle. Kral burada.
Biz neyiniz dayı?
My uncle. My father. My sister.
Bütün aile üyelerini öğrenmişsin.
In the street, go my house. Go, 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 go. I am run. I am walk. I am walk. Ben yürüyorum.
Şu an.
Are you going club?
No, haram, haram.
<laughs> Are you ready? Very, very best club. Muslim, Muslim. I love you, I love you. You love you, I love you. It is mık mık mık. <laughs> Dilara.
Efendim?
Bunlar çek de yayınlama ya. Güzellerin yayını ya. Esintiler.
Tamam.
Dayımdan gece esintiler de bir şeyler de yani. Estanteneler de. Dayımın keyifli dakikaları da bir şey de yani.
Tamam.
Ama bütün güzel insanlara güzel geceler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın. Yengemlerle birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Çok acıktık ama.
Güzelliğin bir tek sebebi var, senin burada olman zaten. Şerefe.
Şerefe. Hanginiz beni daha iyi tanıyor? En sevdiğim renk.
Beyaz.
Üstünden dolayı mı?
Evet, öyle ben.
Baba?
Renk siyah.
Siyah. Doğum günüm. Tarihi. Dayımdan duymak istiyorum.
Bugün ayın kaçı? 3'ü, 24, 25'i. 25 Ağustos.
Yıl?
Bu iyi bir soru.
2000'liyim dayı ben.
2000?
Evet.
Çağı. Vay. Salı günü. Nerede kutluyoruz?
Instagram'ımı çok seviyorum, Facebook'umu.
İkisini de sevmiyorum.
Ben. Facebook'um yok.
Yok mu?
Yok.
Niye yok? Ben hiç kullanmıyorum.
Teşekkürler.
Benim için TikTok var.
Vay.
Benim doğum günüm ne zaman?
Evet. Onu söyle.
1 Ağustos. Saadettin 3 Ağustos musun sen?
Bilmiyorum. Sen söyleyeceksin.
3 Ağustos. Doğru mu?
Doğru.
Ya sen ne sanıyorsun beni?
Ne sen ne diyorsun? E canım.
Senin buraların botoks yapılması lazım.
Benim botoks yapmam lazım.
Arkadaşlar bak bir düz dur baba. Şöyle.
Botoks mu?
Böyle.
Benim? Bende botoksluk bir yer var
Sende yok ha.
Şöyle olması lazım.
Nasıl oluyor botoks?
Selahattin oluyor mu şarj?
Merhaba de.
Merhaba.
Ben kimim?
Dilara teyze.
Lala teyze.
Öyle değil, öyle şey değil. Tabii oradan çıkacak bir yer yok.
İstersen var.
Şiş alalım.
Tamam. Köfte alalım.
Kaç tane olsun abi?
Haydar alalım mı?
Dayı hayırdır burada ne yapıyorsun?
Evet.
Yanlış yol. Orası olabilir belki. Bu işler kimde?
Geliyor mangal.
Soframız. Mangal başında babam.
Köftelerden mi başlayayım?
Nasıl istersen.
Ateş hazır mı?
En güzel biber oluyor bence ya.
Kızı çekiyor vallahi.
Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun? Toplantın nasıl geçti?
Alışverişe geldik.
Kısaca önce işletmemizle ilgili size bilgi aktarmak istiyorum. Bekiroğulları firması 1992 yılının Ocak 25'inde İstanbul'da pasta severlere hizmet vermeye başlamıştır. Yaklaşık 29 yıllık bir geçmişi olan bir müessesedir. İki kardeşten fikir beyan edilip ortaya çıkmış bir markadır. 29 yıl içinde bunu geliştirerek, büyüterek, yanına diğer ek işletmeler koyarak bugünlere gelmiştir. Butik pastacılıkta artı eve teslim noktasındaki hizmet sektörüyle. Kestin ama böyle olma.
Ama hep bize bakıyor. Kameraya baksana arada bir.
Ama arada bir o gelecek zorlayacak ben neyse dur.
İnsanlara konuşuyor. Ama hayır, bize konuşuyormuş gibi oldu.
Neyse. Ha?
Kameraya konuşmuyor da bize konuşuyormuş gibi oldu.
Şöyle ki efendim, babamızın ismi Bekir, biz de oğulları olduğumuz için dedik ki bunu bir harmanlayalım. Bekiroğulları olarak Doğu. Böyle bir ismin ön sözü bu. 1990'lı 80'li yıllarda oğulları gibi böyle bir hani trend vardı. Hacı Bozanoğulları, Güllüoğulları, Seyidoğulları. Bu da araya Bekiroğulları olarak gelsin dedik.
Alkış.
Efendim.
Anahtarı alayım.
Ay ablaları.
Alkış.
Doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun Dilara. Yeni yaşın mutlu olsun. Olsun Dilara. İyi ki doğdun Dilara. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Dilara.
Yaptık, gördünüz değil mi onu normalde?
Çok seviliyorum. Arkadaşlar testimizi yaptırmaya gidiyoruz. Testimizi yaptırmaya havalimanının yeni açılan hastanesine geldik. Murat Dilmener mi?
Ne bileyim.
Öyle bir şey. Testimizi yaptıracağız. Çok korkuyorum. Ağızdan ve burundan gireceklermiş. İnşallah çok acımaz diye umuyorum.
Az yaklaş kızım bana.
Ben dur, benim boyum büyük ama.
Ha, pardon.
Eğilecek mi? Nerede? Ben korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim yardım et. Beni biri tutar mı?
Tamam. Biraz kendini sert yaptın.
Daha tehlikeli ama kaçırma kendini.
Das ist nicht schlimm. Alles gut. Alles gut. Nişantaşı'nda biraz alışveriş yaptık. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
İyi
ki doğdun Dilara. İyi ki doğdun Dilara. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay çıkalım biz.
Vallahi çıkalım.
Mumları
İyi ki doğdun Dilara. Happy birthday.
Dur şunu yapayım.
Ne yazıyor? Ailemizin prensi iyi ki doğdun. Ya.
Evet Dilara'cığım.
Nice senelere ablacığım.
Teşekkür ederim.
Happy birthday.
Dileğini tuttun mu? Bravo. Bravo.
Teşekkür ederim.
Fıs. Bana her boku da ben deyince kız. Bana tek dediğin salam sosis. Ama senden olur helal domuz. De bana ne diyorsan yeter ki dediğini bir kere yap. Bebeler her boku biliyorlar. Gel işte sikiştir gider ayak. Boşuna.
Herkese günaydın. Şimdi ne yapıyoruz? Ablama abiye bakmaya gidiyoruz. Çünkü en yakın arkadaşının düğünü var. Evleniyor. <laughs> Çok uykumuz var.
Son günümüz bugün.
Aynen, bugün son günümüz.
Bugün Türkiye'de son saatlerimiz.
Baba sen hastalanmışsın.
Evet.
Sesin çok kötü geliyor.
Aynen valla ben hastalandım. Ya ben resim biliyor musunuz? Alır mısın?
Evet arkadaşlar, korona kurallarına hiç uyulmuyor. Çok rezalet.